Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mobiloyun T R kanalından Harun Göster. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlere C S G O Mobil'de kutu, kutu açılımı serisine devam edeceğiz. on tane falchion kutusu aldım. Bir dışı açtığımda çıkan şeyler. Aquamarine çıkardım, bunu çıkardım. Bunu çıkardım, bunu takas olarak yaptırdım. Bütün mavi pembeleri kullandım bunun için ya. Üf, artık bu kadar falçonla da full çöp çıkarsa bir şey demem artık. Koa gitti bize gelen P iki bin. Bugün size konuşacağımız konu U S P S mi P iki bin mi? Bence U S P S. Fakat ne kullanıyorsun? Soracak olursanız ben P iki bin kullanıyorum. Nedenini söyleyeyim. Bir P iki bin itemim var. Bir de U S P S'i sıktığımda hissetmiyorum mermiyi. A W P! Hayır! Hayır ya. Abi. İkinci A W P Hyper Beast gelecekti. Çünkü arkadaşlar P iki bin'i sıktığımda ben yakın oynamayı severim. Güzel. Uzaktan U S P S kullanabilen çok arkadaşım var fakat ben yakın oynadığım için P iki bini tercih ediyorum. Eğimi yukarı tuttuğumda direkt kafadan yaralama oranı çok fazla oluyor. H S en az doksan iki vuruyor. Thomas da kaçtı ya. Şunu açalım bari. Evet. Ama peki ama bu değişir. U S M dört A bir S mi M dört A dört mü? Ben M dört A bir S kullanmayı daha çok seviyorum. Ne, ne bileyim ya. İşte onu seviyorum. Onu kul-, onu kullanmak benim daha çok hoşuma gidiyor. Tablet dondu ve bize gelen U S P S olmasını çok güzel. En azından StatTrak geliyor ya. Abi bu kasadan da bir şey çıkmazsa hiçbir şey demiyorum. He. Götüme sokarım bugün P iki binlere. Aman koyayım. bir, iki, üç, dört, beş. Dur, sat, kaç tane StatTrak var? bir, iki, üç.
Chroma iki, bir Huntsman. İki tane. Bir tane Chroma iki açacağım hemen. Hadi. Abi onu Grand Prix gözükmüştüm. Ve gösterdi vermeden. Hadi vermiyorum benim değil mi amına koyayım. Ulan bir bıçak ya, bir bıçak ya. Abi çıkmayacak ya. Eminim çıkmayacak. Huntsman'dan bir şey beklemiyorum ya. Volkan! İyi ki bir şey beklemiyorum dedim amına koyayım. En azından beklemedim. Bekleseydim ne gelecek çok merak ediyorum. Evet. Bıçak çıkması teklif edem edilemez. Teklif edilmesi teklif bile edilemez. Çok güzel cümle kurdum. İnanamıyorum. Kendime alkışlayasım geliyor. Famas kim vardı ya? Yapmış amına. Lütfen bana bir şey ver. Bana para ver. Ne çıkacak? Oha, hayvan gibi kaçtı kastı. Scar abi, Scar gelsin bari ya. Para bitti, para para. Para para. Para para para. Bugün arkadaşlar trade'den çok güzel bir şey çıkardık. İnanamazsınız ya. Bir de şey trollüğüne. Arkadaşım bütün kırmızılarını koyduk. M P yedi çıktı. Görmüş ya. Bütün kırmızılardan. Ah, dur. Dur, ne istiyorum? Grand Prix. <laughs> Weapons. Dört kırmızı. Bunu trade up diyebiliyoruz değil mi? Aa, şimdi trade uplanmıyor. Dur, paramın ne kadar? bir lira. Vay aman. Hadi baylar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.